Müşterimizin talebi üzerine kedi tırmanma makarası siparişi verdi. Kendi tasarımımız olan, her türlü tasarımı, planı kendimize ait olan böyle bir aparat yaptık. İlgilenen müşterilerimize hayırlı uğurlu olsun. Çalışma koşulları 20 santimden 120 santime kadar çeşitli ebatlarda, çaplardaki boruyu alıp hızlı bir şekilde devir ayarlı olmak koşuluyla ip sarmaktadır. Birazdan da çalışma şeyini göstereceğiz, prensiplerini. İlgilenen arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun.
Evet ustam. Bir çalıştır bakalım görelim. Şöyle yaklaşın biraz.
Ayaktan pedallı switch var. Bu şekilde çalışıyor. İstediğimiz zaman düğmeden kumanda yapıp ters tarafa döndürebiliyoruz.
Aynı zamanda bu hafızalı değil mi ustam? Devirini sabit tutuyor.
İstenilen devirde ayarlayıp devri hafızasını alıp bıraktığın devirde devam ediyor kendisi.
Hı hı.
Artı mandren sistemi yok. Kolayca açıp dökme ihtimali var. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Şu şekilde alabiliyorsunuz. Alıp takabiliyorsunuz. Basit bir şekilde. Oturduğu yerde ayağını ayak pedalından çalıştırabiliyor. Zaten buraya iki pedal. Bu 120 santime kadar uzuyor, gezebiliyor. Bu şekilde gelebiliyor. Bu şekilde gelebiliyor. İstediğim boyda, ebatta 120 santim, 20 santimden 120 santime kadar
Makara boyu olmuş oluyor değil mi?
makara boyu olmuş oluyor. 7 santim, 9 santim, 12 santim ve 14 santim çapındaki borulara da ip sarabiliyoruz.
Çok güzel. Tekrar yerine tak ustam. Son defa bir çalıştıralım.
Burada sabitleme pimi var. Sabitleme pimini makaranın boyuna göre ayarladıktan sonra bu şekilde.
O kanala geçiyor değil mi?
Şurada kanal var. Kanala geçip bu pimi sabitleme pimine, deliğine sabitledikten sonra sadece buradan, şu koldan alabiliyoruz onu.
Hı hı. Pimi de evet. Ayağınızı itip alınabiliyor.
Şu şekilde ister eliyle ister diziyle oturduğu yerden otursa diziyle de itebiliyor böyle.
Evet. Evet.
Kullanma şekli de bu kadar.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Kolay gelsin.